15 Eylül'de kesinleşen Venüs-Jüpiter üçgen açısının etkileri 14, 15, 16 Eylül boyunca yoğun şekilde hissedilecek ve her burcu farklı şekillerde etkileyecek. Bu güçlü ve şanslı etki hayatınıza güzellik, bolluk ve yeni fırsatlar getirebilir. Özellikle ilişkilerde huzur, denge ve uyumun tam anlamıyla parlayacağı bu dönemde romantik bağlar güçleniyor ve yeni aşklar kapınızı çalabilir. Sosyal çevrenizde yıldız gibi parlayacak, insanların dikkatini çekecek ve önemli işbirlikleri kurma şansı bulacaksınız. Diplomasi, sanat, moda ya da yaratıcı işlerle uğraşıyorsanız bu süreçte büyük başarılar sizi bekliyor olabilir. Maddi olarak da harika fırsatlar kapınızda. Yatırımlarınız büyüyebilir, iş hayatında kazançlarınız artabilir. Kişisel cazibeniz zirveye çıkıyor. Hem özel hayatınızda hem de profesyonel dünyada şans ve fırsatlarla dolu bu dönemi değerlendirmek size beklenmedik kapılar açabilir. Belki bir sanat projesiyle uluslararası tanınırlık kazanacaksınız. Belki de doğru zamanda doğru insanla tanışarak hayatınızda büyük bir değişim yaratacaksınız. Şimdi bu güzel dönemin burcunuza özel etkileri neler? Gelin birlikte bakalım. Koç ve yükselen Koç. Bu süreçte ilişkilerinizde denge ve uyum yakalayabilirsiniz. Eğer hayatınızda birisi yoksa romantik yeni başlangıçlar kapınızı çalabilir. Mevcut bir ilişkide ise sorunlar çözülüp daha derin bir bağ kurulabilir. Sosyal çevreniz de dikkat çekiyor. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. İşbirlikleri ve ortak projeler konusunda şanslı bir dönem. Özellikle başlattığınız projeler büyük yankı uyandırabilir. Yeni bir iş ortaklığı kurmak ya da romantik bir partnerle ciddi bir adım atmak için ideal zaman. Boğa ve yükselen boğa. Bu süreçte kariyerinizde büyük ilerlemeler kaydedebilir ve maddi anlamda yükselişe geçebilirsiniz. Terfi, zam ya da yeni iş fırsatları sizi bekliyor. Ayrıca daha önce yaptığınız yatırımların meyvelerini toplayabilirsiniz. Sağlığınıza dikkat etmek ve kendinize daha iyi bakmak için harika bir dönem. İyi bir beslenme ve spor rutiniyle yaşam kalitenizi artırabilirsiniz. Bu dönemde önemli bir iş teklifi alabilir ya da iş yerinde değerinizin farkına varıldığı bir süreçte ödüllendirilebilirsiniz. İkizler ve yükselen ikizler. Romantizm bu dönemde daha yoğun hissedilecek. Yaratıcı projelerde başarı sağlayabilir, duygusal açıdan zengin bir dönem yaşayabilirsiniz. Yeni hobilere başlamak ya da sanatsal projelerde başarı elde etmek mümkün.
Yeni hobiler, yaratıcı etkinlikler ve romantik ilişkilerle dolu bir dönemdesiniz. Tutkulu ve sıcak bir ilişki kurmak ya da var olan ilişkiyi güçlendirmek için ideal bir zaman. Bu dönemde bir sanat projesinde başarı kazanabilir ya da romantik bir tatil planlayabilirsiniz. Yengeç ve yükselen yengeç. Aile içinde huzur ve uyum hakim olacak. Evinizde yapacağınız düzenlemeler veya değişiklikler ruhsal olarak sizi yenileyebilir. Ayrıca aile içi ilişkilerde duygusal bağlar güçleniyor. Evinizle ilgili yenilikler yapabilir, dekorasyon veya taşınma gibi konularla ilgilenebilirsiniz. Ayrıca aile üyeleriyle daha fazla vakit geçirip huzur bulacağınız bir dönem. Evde tadilat yapmak ya da aileyle bir araya gelerek işleri derinleştirmek için mükemmel bir zaman olabilir. Aslan ve yükselen aslan. Sosyal hayatınız oldukça aktif, iletişim becerilerinizle ön plandasınız. Bu dönemde yeni projelere başlayabilir ve fikirlerinizi paylaşarak çevrenizden destek alabilirsiniz. Kısa süreli seyahatler planlayabilir ve bu seyahatler sırasında yeni insanlarla tanışarak önemli fırsatlar yakalayabilirsiniz. Sosyal çevrenizde önemli bir organizasyona katılabilir ya da iş hayatında fikirlerinizle dikkat çekebilirsiniz. Başak ve yükselen Başak. Finansal anlamda olumlu gelişmeler kapıda. Yatırımlarınızın karşılığını alabilir, iş anlaşmaları yaparak gelirinizi artırabilirsiniz. Maddi konulara daha fazla odaklanmak kazanç getirecek sonuçlar doğurabilir. Bütçenizi gözden geçirebilir, daha akıllıca yatırımlar yaparak maddi refah sağlayabilirsiniz. Bu dönemde beklenmedik bir para girişi ya da karlı bir iş anlaşması imzalamanız mümkün. Terazi ve yükselen terazi. Venüs burcunuzda olduğu için kişisel cazibeniz zirvede. Hem fiziksel hem de ruhsal anlamda kendinizi yenileyebilir, dış görünüşünüzde değişiklikler yapabilirsiniz. İmajınızı güçlendirmek için ideal bir dönem. İlişkilerde uyum ve dengeyi kolayca bulacaksınız. Hem iş hayatında hem de romantik ilişkilerde karşınıza çıkan fırsatları değerlendirme zamanı. Dış görünüşünüzde bir değişiklik yapabilir, yeni bir projeye başlamak ya da hayatınızda büyük bir adım atmak için bu dönemde motivasyon bulabilirsiniz. Akrep ve yükselen akrep. Bu dönemde ruhsal olarak derinleşeceğiniz, kendinizi daha iyi tanıyacağınız bir süreç olacak. Meditasyon, kişisel gelişim çalışmaları ve manevi yolculuklar sizi huzura kavuşturabilir. Bilinçaltınızdaki blokajları aşarak yeni fırsatların farkına varabilirsiniz. Gizli kalmış yeteneklerinizle başarı yakalayabilirsiniz.
Yay ve yükselen yay. Arkadaş çevreniz genişliyor, sosyal aktivitelerle dopdolu bir dönem başlıyor. Bu süreçte yeni insanlarla tanışarak geleceğe yönelik projeler oluşturabilirsiniz. Sosyal projelerde yer alabilir, ekip çalışmalarıyla başarı elde edebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınızla birlikte keyifli zaman geçirme fırsatları da kapıda. Oğlak ve yükselen oğlak. Kariyerinizde önemli başarılar elde edeceğiniz bir dönemdesiniz. Terfi ya da iş değişikliği gibi büyük adımlar atabilirsiniz. Üstlerinizden alacağınız desteklerle pozisyonunuz güçlenebilir. Kariyer hedeflerinizi gerçekleştirmek için büyük fırsatlar önünüze çıkacak. Terfi ya da zam almak gibi somut kazançlar yaşayabilirsiniz. Bu dönemde iş yerinde üst düzey bir projeyi başarıyla tamamlayabilir ya da yönetimden övgü alabilirsiniz. Kova ve yükselen kova. Bu süreçte eğitim ve kişisel gelişime dair konular ön plana çıkıyor. Seyahat etmek, yeni kültürler keşfetmek ve öğrenim görmek için harika bir zaman. Ayrıca yabancılarla olan ilişkilerde de fırsatlar gelebilir. Kendi sınırlarınızı aşarak yeni deneyimlere yelken açacaksınız. Yurt dışı seyahatleri ya da uluslararası projeler için uygun bir dönem. Bu dönemde yeni bir eğitim programına başlamak, yurt dışı seyahati planlamak ya da yabancılarla bir işbirliği kurmak gibi fırsatlar kapınızı çalabilir. Balık ve yükselen balık. Ortak kazançlar, miras ya da kredi gibi finansal konularda şanslı etkiler altındasınız. Bu dönemde derin duygusal bağlar kurabilir, partnerinizle aranızdaki bağı güçlendirebilirsiniz. Maddi anlamda ortak işlerden kazanç sağlamak ya da geçmiş borçlarınızı düzenlemek için harika bir zaman. Bu dönemde ortak işlerden kazanç elde edebilir ya da finansal yüklerinizi hafifletecek bir fırsatla karşılaşabilirsiniz.